Merhaba.
Teşekkür ediyorum Oğuzhan. İyi akşamlar. Vodafone Park'tan selamlar. Maçı bitirdik. İstersen sıcağı sıcağına bir değerlendirme yapalım.
Evet, çok sevinirim.
Bir Galatasaray muhabiri olarak izninle Galatasaray odaklı bir değerlendirmeye başlayayım.
Tabii.
Benim açımdan sürpriz sonuç olmadı. Ben iki taraflı bir derbi olacağını ifade etmiştim. Beraberlik ihtimali ağır basıyordu. Nitekim Mustafa Muhammed penaltıyı gole çevirse muhtemelen 2-2 bitecekti ama bir taraf kazanacaksa da bu psikolojik faktörler bir tık Beşiktaş ki Sabah gazetesinde 2 gün önce manşette yapmıştım.
Evet.
Dolmabahçe Kadıköy'den daha zor diye. Yani bizler Türk spor medyası olarak sürekli bu derbilerdeki rekabetleri Fenerbahçe Galatasaray özelinde değerlendiriyoruz ama Galatasaray'ın İnönü karnesi de hiç iyi değil. Yani son 25 senede Kadıköy'de 3 kez kazanırken İnönü'nde sadece 2 galibiyeti vardı ki Hasan Kabze hafızaları hala kazındı.
Evet.
Bugün bu statta da öne geçtiği maçı kaybetti, öyle söyleyelim. 3 maçlık galibiyet serisi son buldu. Beşiktaş'tan artısı kulüp hamlesiydi. Zaten Fatih Hoca da Barış Alper'le birlikte 5 oyuncu değişikliği birden kullandı. Sergen Yalçın'ın bu anlamda çok hamle şansı yoktu. Ama Galatasaray adına çok kırılma anları oldu. Birincisi o baskıya rağmen golü yemedi ve ilk kaleyi bulan şutu diyebiliriz. Cicaldau'nun şutu çok iyi bir şuttu.
Evet.
Öne geçti. Devreye kendini 1-0 atamadı. Orada Nelson Muslera hatası ama benim basın tribününden gördüğüm Muslera bırak gibi bir jest yaptı ki orada Nelson tam zıplayamadı ve Larin'in golü.
Evet.
Sonrasında 1-1. Bilmiyorum ben bu statta Galatasaray Vodafone'da zaten hiç kazanamadı. 4 maçtır kaybediyordu. Bu 5. maç oldu. İlk açıldığı dönemlerde galibiyete çok yaklaşmış bir maç vardır Riekerink dönemi. O maçın en kırılma anı 2-0'dan 2-2'ye gelmişti. Riekerink korner sırasında oyuncu değişikliği yaptı ve Marcelo gol attı. Galatasaray'da bugün yani futbolun yazılı olmayan kuralları vardır. Oğuzhan, bunları açalım.
Evet.
Mesela kritik noktalar defansınızdan kullanacağınız taç atışlarını merkeze atmazsınız. Olası bir forvetin kapıp kaleyi dikini alıp gol atması gibi.
Aynen öyle.
Burada da Galatasaray korner yerken iki oyuncu değiştirdi. O yerleşim hatası vesaire ve hemen o kullanılan kornerde arka direk Larin golü. Zaten maç öncesi Galatasaray'ın en böyle şüpheli eşleşme diyebiliriz. Yedlin, Larin. Yedlin'in yine bir tane pozisyon var arka direkte Larin'e izin vermedi. Bir şekilde mücadelesini etti ama Larin size'ıyla ağır bastı ve direkt attığı iki golle derbiyi getirdi. 2-1'den sonra Galatasaray'ın bir kaçırdığı penaltı var ki penaltı öncesi benim gördüğüm Fırat Aydınus oyunu devam ettirdi aslında Halil Dervişoğlu'nun şutunda.
Evet.
Orada Halil'in bence o pozisyonu gol yapması gerekti ki Halil'in zaten en büyük problemi 20, 22 yaşında bir oyuncudan bahsediyoruz. Elbette kaçıracak gol. Önemli olan yetenek, pozisyonları girecek ama Oğuzhan yani bu kaçmazdı benim gördüğüm.
Çok genç. Değil mi? Evet.
Sonrasında kazanılan penaltı ki zaten Fatih Hoca da maç sonrası açıklamasında biz penaltıcı olarak Cicaldau'yu belirledik.
Muhammed aldı. Ben sana şöyle söyleyeyim. Diagne sahada olsa Diagne de o penaltıyı atardı. Giresun'da çünkü çok iyi hatırlıyorum. Diagne ilk penaltıyı kaçırdıktan sonra ikinci penaltıyı da almaya çalıştı. Bu sefer biraz kulübe bastırınca Cicaldau kullandı o penaltıyı.
Evet.
Ben hatta Cicaldau'dan sonra da kullanması gereken oyuncunun her ne kadar performansını beğenmesem Babel olduğunu düşünüyorum. Babel zaten sadece şutuyla artık yaşayan bir oyuncu, öyle söyleyelim. Muhammed'in daha önceki Galatasaray kariyerinde diğer sektörle penaltıları, hani biz çok Falcao'yu eleştirdik ama unutulmasın Falcao Kadıköy'de 20 yıllık seri bitiren penaltıyı çok temiz vuruş atmıştı. Penaltılar Avrupa Şampiyonası İtalya'nın kaderini çizdi. Bugün de Galatasaray'ın kaderini belirledi, öyle söyleyelim. Ama hani Galatasaray üzerinde şunu söyleyebiliriz. Ürkek bir oyun sergiledi Galatasaray. Çok hücumu düşünmedi. 0-0'lık bölüm, 1-1'lik bölümde. Ve Kerem Aktürkoğlu dışında ben hücum hattında övebileceğim bir oyuncu yok, onu söyleyeyim. Diagne çok kötüydü. Mustafa Muhammed girdi, bir şey yapamadı. Halil nispeten yine vardı ama işte o bitiricilik olmuyor. Ve nihayetinde Galatasaray buradan yine yenilgiyle ayrıldı. Beşiktaş'ta bir kırılma maçı yaşayacaktı galip gelemese. Maç sonrası gayet taraftarı coşkuyla galibiyeti kutladı ve Sergen Yalçın'ı onore ettiler.
Mücadele seyri yoğun bir maç izledik. İki takım da gol aradı. Sence bununla beraber aslında uzun zamandır izlemek istediğimiz tarzda bir maç izledik diyebilir miyiz?
Doğru. Evet, nispeten Fenerbahçe Galatasaray maçları Galatasaray doğru.
Şeyi yüksek, temposu yüksek bir maçtı. Ve hakemi nasıl buldun?
Fırat Hoca.
Fırat Aydınus'u nasıl buldun?
Hakem şöyle, hakem takdir haklarını Beşiktaş'tan yana kullandı maçın ilk yarısı özellikle onu hissettirdi. Yani tek çeyreğe kart göstermekte çok geç kaldı. Zaten bir tane pozisyon varın müdahalesi olur olmaz. O Fırat Hoca'yı çok bağlamaz ama Larin çok kendini yere bırakmaya başladı artık. Fırat Aydınus'un o takdir haklarını Beşiktaş'tan yana kullandığını görünce ama sonuçta Galatasaray penaltı atsa bugün yenilmeyecekti yani. Hakem yüzünden yenildi cümlesi asla ben kullanmam.
Evet.
Ya Fırat Hoca'nın
Şu an bunları konuşuyor olmayacaktık.
bu klasik tarzı, Marcao'ya verdiği sarı kartı ben çok tribünden gördüğüm kadarıyla doğru bulmadım. Ama hani onun dışı Cüneyt Çakır gibi dakika 9 düdük çalmadı. O sene en azından oyun izledik. Hani bizler bazen öyle Fenerbahçe Galatasaray derbileri izliyoruz ki öf hani bunu mu izleyeceğiz? Bitse de gitsek diyoruz.
Evet.
Bugünkü derbi için onu söyleyemeyiz.
Ona göre
Galatasaray'da işte önce Muslera sonra kaçırdığı penaltıyla Mustafa Muhammed kader adamları oldu diyebiliriz. Beşiktaş'ta Pjanic'i beğendim. Yani örnek o oyunu açtığı anlar, attığı ters toplar Galatasaray'da Taylan Berkan o topları atamaz. Atamıyor. Galatasaray'da hücum hattında beğendiğim tek isim Kerem'di ama Galatasaray'ın en iyisi bence yine Marcao'ydu. Çok beğendim.
Marcao.
Nelson da canla başla mücadele etti. O da pozisyonları sürekli kaçırdı.
Marcao konusunda transfer haberleri var.
Tabii onları da değerlendirelim.
Nedir, ne değildir?
Şöyle net bilgi verelim. Kadro dışı kaldığı dönemde iki tane teklif geldi Galatasaray'a. Biri Napoli'den 12,5 milyon euro ama opsiyonlu bir 12,5 milyon euro.
Evet.
Galatasaray o zorunlu satın alma opsiyonu olsa satacaktı. Bu teklif bu yüzden kabul edilmedi. Napoli neden zorunlu madde koydurmadı? Çünkü Süper Lig'deki cezasını Serie A'da da çekecekti. Yani Ekim sonunda oynama şansı bulacaktı. Diğer teklif Rus kulübü Krasnodar'dan geldi. 8 milyon euro. İkisi de kabul görmedi. Şu an için Galatasaray'ın bence en değerli oyuncusu 15 milyon euronun altı bir teklife de ben satılacağına ihtimal vermiyorum. Diğer oyuncu da Kerem Aktürkoğlu. Fransız ve Alman kulüpleri tarafından takip ediliyor. Ben başta Lyon olmak üzere ara transfer döneminde Kerem için Galatasaray resmi teklifler bekliyorum. Galatasaray evet yaz transfer dönemi 11 oyuncu transfer etti. Ocak ayı da muhakkak orta saha yönelik takviyeler olur ama bence şu aşamada kısa vadede ilk çözmelere gereken iş Kerem'in sözleşmesini uzatıp Kerem'e bir serbest kalma maddesi koyup geleceği garanti altına almak. Onun dışı Galatasaray'da transferde hareket olacak. Olmalı da Ozer çünkü bu kadro evet Avrupa Ligi'nde başarılı, koşuyor, mücadele ediyor ama işin kreatiflik kısmı bugün gördük.
Evet.
Gol atmada, gol bulmada, duran toplar her anlamda problem. Artı orta sahanın merkezi. İşte bugün Josef'in önünde Pjanic, Teixeira, Josef dışında çok sert bir oyuncusu yoktu ama Taylan'ın, Berkan'ın Cicaldau'nun orta sahayı ele aldığını söyleyemem. Yani bizler hep Melo, Selçuk, Fernando diyoruz ama bence Galatasaray'ın şu orta sahası bugün Seri Lemina ayarında oyuncuları da arıyor.
Evet.
Muhakkak Gedson Fernandes, Elneny bu isimler konuşuluyor. Bu tarz minimum bir yapabiliyorsa iki takviye yapması gerek Galatasaray'ın orta sahaya.
Peki Mehmet Özcan, aynı takım, aynı hoca, Avrupa'da giden bir takım, ligde Avrupa'ya nazaran biraz daha performansı düşük bir takım. Ya bunun kaynağı ne sence?
Avrupa maçlarını hatırlarsak Oğuzhan, 3 maçta da Galatasaray 0-0 cebine koyarak oynadı. Yani çok da tırnak içinde ölümüne galibiyete çıkmadı. Artı biraz da gerçekçi yaklaşalım. Lazio, Marsilya kendilerini ne kadar Avrupa Ligi'ne konsantre eder? Yani Şampiyonlar Ligi ile sonuçta aynı vitrin değil ama Avrupa Ligi'ni asla küçümsemiyorum. Şu ana kadar Galatasaray ben gruptan da çıkacağını düşünüyorum artık bu saatten sonra Oğuzhan. 10 milyon euro gibi rakam. Yani hiç fena para değil. Galatasaray'ın 11 oyuncusuna bu sene ödemeyi taahhüt ettiği para 6-7 milyon euro. 25 milyon euroluk o transfer bütçesinin neredeyse %50'sini çıkartacaksınız bir tur daha geçerseniz. Avrupa Ligi'nin ayrı bir hikayesi olacak. Umarım Galatasaray yarı finale kadar gidebilir. Yani ben kendi adıma söyleyeyim, 23-24 yaş ortalamalı bir takım.
Tabii ki.
Ben sabrederim. İlla bu sene şampiyon olsun ama Avrupa Ligi'nde başarı gelecekse ama taraftar camia ne kadar sabredecek onu bize zaman gösterecek. Çünkü Galatasaray'ın hala geliştirmesi gereken özellikleri var. Bunu bugün derbide de gördük yani 1-0 öne geçtiğiniz bir derbiyi bu şekilde kaybetmeniz gerekti.
Peki Mehmet Özcan, değerli yorumların için teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum Oğuzher. Önünde Galatasaray'ın Gaziantep maçı var. Gaziantepspor maçı öncesi de muhakkak bu platformda Futbol Plus'ta yapacağımız yorumlarla Galatasaray'ın hem muhtemel 11'ini hem gelişmelerini paylaşmaya devam edeceğiz.
Evet. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kal.
Oğuzher oldu ya, takılmadık. Temiz yayın oldu.